Başlattık. Şimdi burada eğer siz herhangi bir formülde fizik adına da olur, diğer branşlar adına da olur, önemli değil. Herhangi bir konu içinde olur. Y eşittir A çarpı B formatında, yani iki ifadenin çarpımıyla bir sonuç elde ediyorsanız bu o iki ifadenin grafiğinde alan hesaplarsanız da y'yi bulursunuz anlamına geliyor. Ne demek bu? Y eşittir AB, yani AB grafiğinde alan y'yi veriyor. Bu formata uyanlara bakıyoruz. X eşittir VT. Ne demek? VT grafiğinde alan hesaplarsan x'i bulursun. Delta V eşittir A çarpı T. AT grafiğinde alan hesaplarsan delta V'yi bulursun. Veya Fx. Fx grafiğinde alan hesaplarsan işi bulursun. FT. FT grafiğinde alan hesaplarsan itmeyi bulursun şeklinde söyleyebiliriz. Yani formülünde çarpım varsa grafiğinde alan hesaplanır. Formülünde çarpım varsa grafiğinde biz ne yapıyormuşuz? Alan hesaplıyormuşuz. Hani bizim derdimiz bu. Demek ki biz formüllere bakacağız. Çarpım mı var, oran mı var? Eğer çarpım varsa direkt bu sonuca varabilirsiniz. Peki devam ediyoruz. Eğer y eşittir a bölü b şeklinde bir formülünüz varsa a bölü b karşı bölü komşu, yani tanjant, yani eğim. O zaman sen AB grafiğinde eğim hesaplarsan bu sana y'yi verecektir. Bu formata uyan formülleri düşünelim. Mesela delta V eşittir A çarpı T idi. A'yı yalnız başına bırakırsak delta V bölü T. Ne demek bu? Hız zaman grafiğinde eğim hesaplarsak ivmeyi verir. X eşittir V çarpı T idi. V'yi yalnız başına çek. O zaman X bölü T. Demek ki XT grafiğinde eğim hesaplarsak bize neyi verecekmiş? Hızı verecekmiş eğim. Eğer formülünde oran varsa grafiğinde eğim hesaplanır. Şimdi demek ki biz bakacağız. Hani nedir ne değildir. Şimdi önemli olan şey şu gençler. Yani biz hangi grafiği çalışıyoruz ve bu grafikten ne bulabiliriz? Yani bunları kararlaştırmanız gerekiyor. O yüzden de dikkatli olun. Eğer bu formülünü hatırlayın. Mesela bazen oluyor. Acaba ben bu grafikte eğim mi hesaplayacağım, alan mı hesaplayacağım? Eğim hesaplarsak A bölü B neyi veriyor? Alan hesaplarsak A çarpı B neyi veriyor? Formülü direkt yorumudur. Değişen bir şey olmaz. Hani olaya bu gözlükle bakınız. Şimdi devam ediyoruz.
Bir örnek. Araç hızını 20 metre bölü saniyeden 50 metre bölü saniyeye 6 saniyede çıkartmış. İvmesini ve aldığı yolu bulalım. Hızımdaki değişim 20'den 50'ye çıkmışım. O zaman 30'luk bir değişim var. Ne kadar sürede yapmışım? 6 saniyede. Demek ki 50 eksi 20 30, 30'u 6'ya bölersem de 5'i bulurum. Yani benim aracımın ivmesi 5 metre bölü saniye kareymiş. Yani her saniye ivmem beşer beşer, hızım beşer beşer artmış. Bu anlamdadır. Zaten düşün 20, bir saniye sonra 25, 30, 35, 40, 45, 50. Demek ki 6 saniyede buna ulaştık. Ya da hız zaman grafiği çizersiniz. Hız zaman grafiği çizdiğimiz zaman ne oluyor? İlk hızım 20, son hızım 50, geçen süre 6. Bakın hızdaki değişim bölü zaman. Hız zaman grafiğinde eğim hesaplarsam ivmeyi veriyor. Bakın buradan ivmeyi bulursunuz. Hani aynı şey aslında. Aldığı yol nasıl bulacağız? Ortalama hızdan gidebilirsiniz. Ortalama hız çarpı geçen süre bize yolu verecektir. Ortalama hızım nedir? 50 artı 20 bölü 2'den 70 bölü 2'den 35. Geçen süre 6, 210 metre. Ya da V0T artı 1 bölü 2 AT kareden gidersiniz. V0'ınız 20. Başlangıçtaki hızınız. Geçen süre 6 artı 1 bölü 2 AT kare. Buradan yine 210'u bulursunuz. Ya da zamansız hızdan gidersiniz. İlk hızımı biliyorum. Son hızımı biliyorum. Kareleri farkı 2100 yapacaktır. İvme de 5'ti. 2 ile çarparsak 10 yapacaktır. 2100'ü 10'a böldüğüm zaman yine 210'u buluyorum. Ya da VT grafiğinde alan hesaplarsınız. Bakın şu grafiğin altında kalanı hesaplayalım. 20 çarpı 6 120 yapacaktır. Şurada da 30 çarpı 6 bölü 2'den 150 de buradan gelecektir. Yok 150 olmuyor. 90 oluyor. Toplamları neyi verdi bana? 210 metreyi verdi. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. Hani değişik değişik yollar var. Hani hangisini kullanmak istediğiniz size kalmış. Soruda verilen bilgilere bakarsınız. Neye nasıl ulaşacağınıza karar verirsiniz. Hani bunlardan, formüllerden istediğinizi kullanabilirsiniz ki biraz daha uğraşsak başka yollarda çıkar. Yani biz X grafiğinden V'ye, V'den A'ya geçiyoruz. X'ten V'ye geçerken eğim, yani XT grafiğinde eğim hızı veriyor. VT grafiğinde eğim hesaplarsak A'yı veriyor. Yani hız zaman grafiğinin altındaki eğim bana ivmeyi veriyor. Tersten gidelim.
AT grafiğinde alan hesaplarsak hızdaki değişimi, VT grafiğinde alan hesaplarsak yer değiştirmeyi buluruz. Referansımız hız zaman grafiği olsun. Yani hız zaman grafiğini çizebiliyorsak hareketi her türlü yorumlayabiliriz. Hız zaman grafiğini çizemiyorsak işte orada biraz sıkıntı var. Her şey olabilir. Dikkatli olun. Bir örnek. Şimdi demişim ki başlangıçtaki ivmem 3A, sonraki ivmem 2A, sonraki ivmem A. T, 2T, 3T. 0T aralığındaki yer değiştirmesi delta x1, T2T aralığındaki yer değiştirmesi delta x2, 2T 3T aralığındaki yer değiştirmesi delta x3. Bunları sırala. Sıralayamazsınız. Niye sıralayamayacaksınız? Çünkü ilk hız yok. İlk hızı ne olduğuna dair hiçbir fikrimiz olmadığından sebep ben bu yer değiştirme hakkında her şey olabilir derim. Kesinlikle bir şey söyleyemem. Eğer ilk hızı biliyorsak, mesela adam ilk hızına ne demiş? 0 demiş. O zaman hız zaman grafiğini çizeceğiz. Birinci zaman aralığındaki hız değişimim 3V. İkinci zaman aralığındaki hızdaki değişim 2V. Üçüncü zaman aralığındaki hızımdaki değişim 1V. Hızımdaki değişim giderek azalmış. İvme giderek azalmış. Ama ivmenin işareti değişmemiş ki ben hala hızlanıyorum. Madem hızlanıyorum, o zaman en son yani x3 alanı en büyük olacaktır. En büyük aldığım yol o bölgede. X1 en küçüktür. Hocam ivme çok büyük. Tamam, ivme çok büyük ama ortalama hızın 1,5. İkinci bölgedeki ortalama hızın 4,5. 4 pardon. Üçüncü bölgedeki ortalama hızın 5,5. Ne oldu? Ortalama hız hep arttı. İvme azalmış olabilir ama senin hızın artmaya devam ediyor. Hızın artınca birim zamanda aldığın yol miktarı da artmayacak mı? Hani olayı biz bu gözlükle bakarız. Yani ivmenin azalması hızın azaldığı anlamına gelmiyor. İşaret değişmemiş ki niye azalsın? İvmenin işareti pozitif ve işarette herhangi bir değişiklik yok. Hızlanmak eylemi devam eder. Madem hızlanıyorsun, aldığın yol miktarı da artacak. Hız zaman grafiğini çizdiğim zaman delta x3 en büyük, sonra delta x2, sonra delta x1'i görüyoruz. Yani burada dikkatli olacağız. Şimdi bunlar toplam grafiklerdir. Hani bu konuda çıkacak bütün grafikler. Mesela burada hem x'in t'ye bağlı grafiğini, hem v'nin t'ye bağlı grafiğini, hem a'nın t'ye bağlı grafiğini vermişiz. X'ten v'ye eğim hesaplıyoruz, v'den a'ya eğim hesaplıyoruz. Şimdi bir kere konuma baktık.
Herhangi bir konumdan artı sonsuza gidiyorum. O zaman yönüm pozitif. Burada eğim sabit. Madem eğim sabit, o zaman bunun eğimi hızı veriyordu, hız sabit olacak. Yönüm pozitif olduğu için hızın da işareti pozitif olacak. Hızın eğimi ivmeyi verecek. Eğim sıfır, demek ki ivme sıfır. Zaten hızda herhangi bir değişiklik yok. Demek ki ivmenin sıfır olması zaten beklenen bir durum. Altında ayna varmış gibi simetrilerini çalışalım. Ne oldu? Eksi sonsuza gidiyorum. O zaman hızımın işareti eksi. Eğim sabit, o zaman hız sabit. Eğim sıfır, demek ki ivme sıfır. Biz bunlara artı yönde sabit hızlı hareket diyoruz. Ya da artı yönde düzgün doğrusal hareket. Tersi de eksi yönde düzgün doğrusal hareket. Fark etmiyor. Devam ediyoruz. Burada konum pozitifte sonsuza gidiyor. Bakın dikkatli olun. Hani buradan başlamışım, artı sonsuza doğru gidiyorum. Artı sonsuza doğru gidiyorsam bir kere benim hızımın işareti kafadan pozitif olacak. Konumun eğimi giderek artıyor. Eğim artıyorsa hız artacak. Hızın eğimi sabit, o zaman ivme sabit. Niye ikisinin işaretini aynı aldık? Çünkü hızlanmak hareketi var. Hızlandım nereden anladım? Birim zamanda aldığım yol miktarı giderek artmış. Eşit zaman aralıklarında daha fazla yol alıyorum. O zaman ben hızlanan bir hareket yapıyorum demektir. Artı yönde düzgün hızlananların grafikleri de bunlar olur. Hemen tersini düşünelim. Sanki negatif altın aynası varmış gibi düşünün. Bu eksi yönde hızlanan, hızın işareti eksi yönde artıyor. İvmenin işareti eksi. Niye? Hızın da işareti, ivmenin de işareti eksi olursa biz hızlanacağız. Zaten bu grafik onu anlatıyor. Hemen altına bakalım. Konum artı sonsuza gidiyorum. Artı sonsuza gidiyorsam bir kere hızımın işareti artı olacak. Eğim gittikçe azalıyor. O zaman hız azalacak. Hızın eğimi ivmeyi veriyordu. O zaman eğim sabit, ivme de sabit olacak. Ama burada eğim negatif tarafta. O zaman hız pozitifken yavaşlayabilebilmem için ivmenin negatif olması lazım. Ve sabit. Niye? Çünkü burada eğim sabit. Tersini çalışalım. Bu eksi yönde düzgün yavaşlayandır. Eksi sonsuza gittiği için. Değil mi? Burada da eğim hızı verecek. Eğim azaldığı için hız azalacak. Hızın işareti eksi. O zaman ivmenin işareti pozitif olması lazım ki yavaşlayabilsin. Zaten burada eğim çizerseniz bakın kendiniz onu görürsünüz. Eğim burada pozitif tarafta kalıyor.
Şimdi biz neye dikkat edeceğiz? Abi biz şuna dikkat edeceğiz. İvme ve hız vektörleri aynı yönlü ise ya da bunu şöyle düşünün. Hareket yönüyle uygulanan kuvvet aynı yönlü ise veya şöyle düşünün. Kuvvet ve hız aynı yönlü ise ya da ivmenin ve hızın işareti aynı ise hepsi aynı kapıya çıkıyor. Hız ve ivmenin işareti aynı olursa hızlanırsın. Demek ki referansın bu. Yani sen hızlandın mı yavaşladın mı ya karar verirken ivme ve hızın işaretinin aynı olup olmadığına bakacaksın. İşaretler zıtsa yavaşlarsın. İşaretler aynıysa hızlanırsın. Bitti. Nokta. İkisi artı, ikisi eksi olabilir. Önemli değil. Önemli olan hızlanıyor muyuz, yavaşlıyor muyuz? Eğer işaretler aynıysa hızlanırsın. İkisi artı olursa artı yönde hızlanırsın. İkisi eksi olursa eksi yönde hızlanırsın. Ama bir artı bir eksi. İşte o zaman yavaşlayacağız. Yani işaret değişiyorsa ivme ve hız için adına konuşuyorum. Veya vektörler zıt yönlüyse o zaman yavaşlayan bir hareket yapıyoruz. Peki alttaki grafikler ne diyor bize? Bakın burada ilk hız 0. Tamam. Bir ivme zaman grafiği çizmişiz. Güzel. Biz ivme zaman grafiğinden hız zaman grafiğine geçiyoruz. Diyoruz ki senin ivmen sürekli artıyor. O zaman hızın da artmalı. Yani hızın eğimi ivmeyi veriyordu. Burada eğim artıyorsa ivme de artıyor demektir. Tamam. Hareketimiz nasıl bir hareket? Hızlanan. Yani konum zaman grafiği çizersek yine parabol olacak. Hızlanan. Ama düzgün kelimesini kullanamıyoruz. Düzgün kelimesi yok burada. Hızlanıyor muyum? Evet hızlanıyorum ama düzgün değilim. Niye? Hızımdaki artış değişiyor çünkü. Şimdi yine ilk hız 0. Yine bir ivme zaman grafiği. İvme gene azalıyor. Evet, ivme gene azalıyor ama senin hızın gene artıyor. Çünkü işaret aynı. Hız ve ivme aynı işaretli. Niye yavaşlasın? Ha, hızın eğimi azalıyor. Kabul. Ama hız değeri artıyor. Hız değeri arttığı için bu hala hızlanan bir hareket yapıyordur. Sıfıra yaklaşırsam eğer düşerim. Ben sıfırdan uzaklaştığıma göre demek ki hızlanmaya devam ediyorum. Yine konum zaman grafiği çizerseniz yine parabol şekli olacaktır. Hani bunların hepsi mümkün. Evet, hareket konusu kısaca bu kadar arkadaşlar. Şimdicik.